Fransa'da başkent Paris ve çevresindeki Île-de-France bölgesinde 2025'ten itibaren toplu taşıma ücretleri büyük bir değişim geçirecek. Île-de-France Mobilités, bölgedeki karmaşık ücretlendirme sistemini sadeleştirmek amacıyla tek bilet ve tek fiyat uygulamasını hayata geçirecek. Yeni sistemle birlikte, metro, tren ve RER hatlarında kullanılacak tek kullanımlık biletlerin fiyatı 2,50 euro olarak belirlendi. Mevcut durumda Paris içindeki bilet fiyatları 2,15 euro olup, toplu bilet alımları sayesinde bu fiyat 1,73 euroya kadar düşebiliyordu. Ancak yeni uygulama ile birlikte bu avantaj sona erecek. Ayrıca, mevcut onlu bilet kartları da yürürlükten kaldırılacak. Bu değişiklikle Paris şehir merkezindeki bilet fiyatları artarken, Île-de-France bölgesinin diğer kısımlarında fiyatlar düşecek. Yeni sistem, toplu taşıma kullananlar için daha basit bir fiyatlandırma sunacak. Bu değişiklik, özellikle seyrek toplu taşıma kullananlar için kafa karışıklığını azaltarak, ulaşım maliyetlerini daha öngörülebilir hale getirecek. Tek bilet ve sabit fiyat uygulaması, bölgedeki ulaşım sistemi üzerinde önemli bir etki yaratacak ve Paris'in ulaşım ağını daha da entegre hale getirecek.